Bak bu oyunda var ya, Allah belanı versin, bu hayatta bak 50 tane oyun oynadım. İlk defa kudurtan sensin. Orospu çocuğu ilk defa sensin bak.
Oğlum nasıl bir orospu çocuğuysun bak, hayatı boyunca sinirlenmeyen bir insanı sinirlendirdin. Bak o kadar büyük bir orospu çocuğusun ki. Bak bak oğlum o kadar büyük bir orospu çocuğusun ki bak o kadar vasıfsız bir insansın ki. Bak böyle bir insana, sakin bir insana kudurttun. O kadar bir iğrenç bir insansın ki amına. Kendine utan lan. Utan oğlum, kendine utan. Ya da erkek ol, telefon numaranı ver. Ya da Instagram'ını ver. Erkek ol biraz. Oğlum adamız işte, bir telefon numaranı versene, bir adamlığımı göstereyim sana. Niye vermiyorsun sen madem çok adamsın? Telefon numaranı niye vermiyorsun? Niye korkuyorsun? Niye korkaksın? Korkak. Buna kodumun korkağı, tırsık piç. Korkak orospu çocuğu. Korkak, korkak.
Lan amına kodumun çocuğu! Adamlık çiğ! Lan var ya beyinsizsin beyinsiz orospu çocuğu ömürü sıkarım öldürürüm bak seni bebe. Lan öldürürüm seni lan!
Oğlum bekliyorum diyorsun da bir şey vermiyorsun ki bize.
Amına kodum. Bekliyorum diyorum, ver geleceğim diyorum. Ver geleceğim geleceğim orospu çocuğu. Ananın amını sikmeye geleceğim, ananın amını versene! Lan oğlum başka laf bilmiyor musun lan sen? Seni okula göndermedi mi mal ailen? Sen başka laf öğrenmedin mi? Alfabeyi bilmiyor musun? Getiremiyor musun yan yana sözcükleri?
Annen yaşıyorsa onu öldüreyim kardeşim. Anneni götten sikeyim, tamam mı? Erkek değilsin sen çünkü. Annen o seni büyütememiş erkek gibi, o yüzden anneni sikeyim senin. Erkek olan büyütemediği için. Ya bir erkek cinsiyetli bir insanı kız gibi büyüttüğü için senin anneni sikeyim. Bu lafları da yedirebiliyorsan kendine harbiden erkek değilsin. Bak bu lafları kendine yedirebiliyorsan, bu lafları kendine yedirebiliyorsan sen zaten erkek değilsin. Erkek değilsin. Bak bunu kabullen. Kızım de, kızım de, devam et yoluna. Cinsiyetini değiştir. Kestir. Okey mi abisi? Tamam mı abisi?